28 Mayıs akşamı AKP seçim startını verdi. Biz değişimden bahsediyoruz. Kılıçdaroğlu gitsin, MYK değişsin, o olsun, kurultayı yapalım, bunu yapalım. Meral Akşener bir ay yoktu. Ali Babacan neredesin? Ahmet Davutoğlu. Bir konuşursam Tayyip Erdoğan sokağa çıkamaz, AKP sokağa. E ne zaman konuşacaksın abi? Aldınız vekilleri, kurdunuz grubunuzu. Her şey güllük gülistanlık. Herkes poz veriyor. Herkes aa başarılar dileriz, milletvekilleri seçiminizi yaptık, grubu kurduk, bunu yaptık. E peki bu halkı düşünen kim? Bu 14 ve 28 Mayıs insanların umudunu onarılmayacak şekilde kırdı. Benim bile kırdı. Benim umudum yok. Hiçbir şeyden yok. 8 lira yapmış ekmek. Allah vere 10 lira olsun. 15 lira olsun. Mazota, akaryakıta 30 lira olmuş. Allah vere 50 lira olsun. Geçen bir röportajı izledim. AKP'ye verdim, elim kırılsaydı. Ya arkadaş görmüyor musunuz? Allah akıl fikir vermiş. Yani her şeyi Allah'a bağlamanın bir anlamı var mı? Adamlar size şükretmeyi öğretiyor. Ya sarayın günlük harcaması 18 milyon ve milyonlarca insan asgari ücretle bunları alkışlıyor.